Fatih Bey, bana sorunsuz benzinli arabaları sayar mısın?
Evet. Sorunsuz benzinli arabaları.
Evet.
Erdiş Bey gel böyle. Hemen bir tane Toyota ile başlayalım. Toyota'nın 1.6 Erdiş Bey VVTi motorları çok iyi.
Tamam. Evet.
Honda'nın 1.6 yine i-VTEC motorları efsane Erdiş Bey.
Evet. Tamam.
Ve Erdiş Bey şöyle bir şey de var aslında. Kia ve Hyundai grubunda Erdiş Bey 1.4 1.6, tamam mı?
Hyundai. Hı. MPI miydi onlar?
Yes. Daha iyi biliyorsun.
Evet.
MPI'larda gerçekten sorunsuzluğuyla nam salmış ve bunların hepsi Erdiş Bey LPG uyumlu. Yani aldınız 1.6 çok yüksek dediğiniz çok yakar. LPG uyumlu arkadaşlar bunlar. Başka çok var. Ve arkadaşlar sizden ricam, siz de yazar mısınız yoruma? Aldınız, sorunsuz kullandınız ve bildiğiniz varsa yorumlarda buluşalım. Çünkü arkadaşlar çok merak ediyorlar. Bize sorunsuz benzinli araç motorları söyler misiniz? Bizden 3 tane geldi.
Evet.
Gerisi sizde. Evet Erdiş Bey.
Bu araçları kullananlar yorumlara yazsın.
Evet.
Herkese iyi akşamlar.
Saygılarımızla Erdiş Bey, peşimi bırak artık.
Bırakamıyorum.